Wow, çok güzel oldun gerçekten. Maşa'nın sürpriz makyaj çantasında neler var? Benim tokalarım nerede? Asıl benim tokalarım nerede Maşa? Sen mi aldın? Hayır, ben almadım. Seninkileri de ben almadım. Of, nereye kayboldu peki bu tokalar? İnanamıyorum. Şunlara da bak kocayı. Nasıl da kavga ediyorlar. Yaramaz Maşa ve uslu Maşa sürekli kavga ediyorlar. Gel onlara bir sürpriz yapalım kocayı.
Hı hı.
Gözlerinizi kapatın maşalar, size bir sürprizimiz var. Açabilirsiniz. Sürpriz. Aa, bu da ne Niloya abla? Bu sürpriz makyaj çantası kutusu. İçinden neler çıkacak hep birlikte bakalım. Çok şık bir telefon, bir oyun aleti gibi bir şey. Güzel bir çanta. İçinde de tokalar var. Bakın rengarenk. Yeşil, sarı, pembe, mavi. Ne istersen. Barbie'li telefon. Bir ayna. Oo, çok güzel rengarenk kirpikler çıktı. Çok güzel prenseslerin olduğu bir kalpli kutu. Bakalım. Oo, çok güzel bir pudra. Çiçekli bir tarak. Hoş bir koku. Yine güzel bir Barbie telefonu. Ayna. Rengarenk saçlar. Ne kadar güzel şeyler çıkıyor değil mi arkadaşlar? Evet, çok güzel şeyler çıkıyor. Pembiş pembiş tokalar. Makas. Tarak ve tarak. Ne kadar çok tarağımız oldu. Elsalı bir koku. Tarak, tarak ve yine tarak. Ne kadar çok tarağımız var. Bu da bir oje olsa gerek.
Toka. Küçücük mavi bir tarak. Ve tokalar. Burada da yine şık bir oje var. Tarak ve toka takımı. Ruj. Tarak. Kutumuzdan bol bol tarak çıktı. Mikrofon. Bunun bir parçası. Şarkı söylemek için herhalde. Tokalar. Tokalar, tokalar. Ve kalpli bir toka. Yine güzel bir ayna. Maşa gördün mü? Bak ne kadar güzel şeyler çıktı. Bunlar ikimize de yeter. Bence de bunlar ikimize de yeter Maşa. Çok sevindim. Hadi gel birazcık takıp takıştıralım. Olur. Şimdi ben bu mavi tarağı saklayacağım. Bakalım sizler bulup bana söyleyebilecek misiniz? Saklıyorum. Gel bakalım Maşacığım. Öncelikle güzel bir tarakla saçını tarayalım. Nasıl bir şey istersin? Aa, bakayım seçeyim. Şu renkli saçlar çok hoşuma gitti aslında. Peki Maşacığım hemen geliyor. Bu tarafa da şöyle mor takalım. Gerçekten çok şık oldun. Çok şirin oldun Maşa, bakar mısın? Hemen aynada gösterelim kendini. Gerçekten çok beğendim. Koca ayı, Niloya çok teşekkür ederiz bu sürpriz kutu için. Rica ederim tatlım. Birazcık da koku sürünelim. Evet, çok güzel oldu. Sıra sende Maşa, gel bakalım. Ben öncelikle bir ruj istiyorum. Oyuncak rujla boyayalım. Zaten dudakların pembe pembe. Saçlarını tarayalım. Evet. Ben şu renkli kirpikleri çok merak ediyorum. Onları takmak istiyorum. İşte renkli kirpikler.
Wow, çok güzel oldun gerçekten. Birazcık da pudra sürelim. Çok şirin oldun. Kutunun içinden çıkan en güzel şey neydi? Bana söylerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Malefiz ve joker maşalara ne yapıyor? Maşalar ağlıyor, koca ayı maşalara tatlı veriyor.
Hı?
Yaramaz maşa. Efendim uslu maşa. Şöyle tatlı bir hayvanımız olsa beslesek sevsek ne kadar güzel olur değil mi? Hiç fena fikir değil. Keşke olsaydı. Aa koca ayı. Ne getirdin bize?
Hı?
Bu bir civciv.
Hı hı.
Ne kadar şirin, şapkası bile var. Çok tatlı bir civciv. Hadi onu sevip besleyelim. Ne kadar şirin bir civciv böyle. Bayıldım ona. Çok tatlı ötüyor değil mi? Evet evet. Bayağı bir de sesi çıkıyor. Komşularımız rahatsız olmaz değil mi? Yok, hiç sanmıyorum olacaklarını. Sonuçta çok tatlı bir hayvanın sesi bu. Haklısın. Bu ses de ne böyle? Daha önce hiç buralarda böyle ses duymamıştım. Beni güzellik uykumdan uyandıran bu ses nereden geliyor hemen bulmalıyım.
Hey dur. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun malefiz?
Sorma joker. Sabah sabah güzellik uykumdan uyandırıldım. Vik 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 cik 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 bir şeyler işte sesler duyuyorum. Gidip onu bulmam lazım.
Dur ben de geleyim ya. Beni de çok rahatsız etti. Plan yapıyordum ben de. Vek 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 çık çık çık. Ben de çok rahatsız oldum ya.
Hadi birlikte gidelim o halde.
Hadi düş önüme. Ah, ses buradan geliyor, gördün mü malefiz?
Demek sizdiniz maşalar. Bu civciv sizin mi? Evet bizim, ne oldu ki? Demek sizin. Hokus pokus, abrakadabra, bu cik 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 vik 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 öten civcivi hemen bir bal kabağına dönüştür. İşte oldu. Sonunda bal kabağına dönüştü civciv. Şimdi gidip rahat rahat uyuyabilirim. Olamaz. Ne yaptılar bizim civcivimizi, güzel civcivimiz?
Hı? Hı?
Aa, ne oluyor burada maşalar? Sesiniz çok uzaklardan bile duyuluyor. Neden bu kadar çok ağlıyorsunuz? Malefizle Joker bizim civcivimizi bal kabağına çevirdiler. Demek öyle. Hiç merak etmeyin maşalar. Mucize Uğur Böceği'nden yardım isteyeceğim. O bu işi halleder.
Hmm.
Koca ayı, koca ayı o da ne? Koca ayı, bizi mutlu etmek için tatlı mı getirdin? Çok teşekkür ederiz.
Hı hı.
Biraz moralim yerine geldi. Hadi sen de ye Maşa. Tamam. Gerçekten çok tatlı. Biraz moralim yerine geldi. Ama Nilo'dan haber bekliyorum. Civcivimizi geri istiyoruz. Hemen gelmen lazım mucize Uğur Böceği. Maşaların başı dertte. Neler oluyor ki? Gel ve gör. Hemen bana derdinizi söyleyin ve ben de derman olayım. Mucize Uğur Böceği abla. Bizim civcivimizi Malefiz ve Joker balkabağına çevirdiler. Merak etmeyin, hemen hallediyorum. Bakalım. Yine güzellik uykusunda Malefiz. Demek ki bu değnekle yaptım bu sihri. Hemen alalım. İşte kızlar, hiç merak etmeyin. Şimdi hallediyorum. İşte aradığınız civciv bu mu? Bu mucize Uğur Böceği abla çok güzel. Her şey yoluna girdiğine göre Malefiz'e iade edeyim şu değneği. Hemen yerine bırakalım. İşte bu kadar. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun, çocuk kalın, mutlu kalın.